Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Aslan geliyor, kaplan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Kedi geliyor, köpek geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Maymun geliyor, tavşan geliyor, tıp. Kolları bağla şıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı. Şöyle de böyle şap şap şap. Şöyle de böyle şap şap şap. Komşu komşu tak tak tak. Ayı geliyor, panda geliyor, tıp. Kolları bağla şıp.